Uçmakdere'den çıktık. Bayağı oldu. yüz otuz kilometre, yüz kırk kilometre oldu, belki yüz elli, yüz altmış falandır. Ee, İğneada'ya geçiyoruz. Ortamı göstermek istiyorum size şöyle.
Kapat oğlum, akü bitmesin yazık ya. Kapat oğlum ya.
Biraz oğlum akü büyük. altı yüz arar bu amına.
<laughs> Saat bile yok amına koyayım.
Salak mısın ya?
altı yüz ararı bozduk. Abi nazarımız değdi ya.
Aga bak açık elektrikte. Bak gidana bak.
Evet.
Abi yılan mılan çıkar mı lan? Abi çok efsane bir ortam var ya. Şuradan su akıyor, ona bakacağım. Çok güzel ya. Abi şurada oturacaksın. Alacaksın çayını eline. Peyniri, zeytin. Çok efsane be. Vallahi var ya. Çok efsane ya. Yollar da çok güzel. Bayağı kötü yol vardı ama şimdi düzeldi. Bir on kilometre düzgün yol var. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi ya. Ağaca bak. Şuraya geçmek istiyorum. Aga be. Burası kaya mı? Ağaçın bir yeri mi yok? Kaya. Burası kaya. Çok güzel be. Kayar mı lan burası?
Çok güzel ya. Vallahi var ya. Ya şu manzara bile çok güzel. Neyse devam edelim iğneada'ya. Şerefsizler bastı gitti beni beklemeden. Yetişirim ben onlara. Uf, ayağım çok kötü ya. Alçıdaydı ya, kırıktı bir yer ayağım. Of anam, düşersem var ya ölürüm ha. Tamamdır. Çok güzel ya. Çok güzel abi. Kim kimse yok, çok güzel ya. Bugün pazar. Yoruldum. Şş. Recep. Gel Recep. Gel gel. Ne oldu oğlum?
Ayağı bir girdi şu çamura.
<laughs>
Sen yarak mısın?
Kanka çocukken kaymamıştım ya. Ananın Allah'tan kask var ha. <laughs> Gel gel.
Kanka! Revit buldum.
Kanka gel kayalım gel.
Hayır. Revit eldiven buldum.
Gel lan. Salla beni.
Oğlum sen salak niye girdin çamura?
Ya sen boş yapma, gel salla beni.
Ön teker çamur sardı.
Bana ne oğlum ya?
Öleceğiz oğlum. <laughs> Yolda.
Ne ölmesi, düm, dümdüz yol. Kanka, kanka yüz kilometre var.
Benim okul okul göre gidecek pazar sonra.
Ne? Hayır oğlum ya. Salla beni.
Hı?
Alp salla Alp.
Kanka söyle nereye gideceğiz?
Sallasana. İnada, inada gideceğiz.
Tamam gidelim hadi bak bu vazgeçecek.
Yok oğlum ne var? Gitmez bu saatten sonra, geldik.
Değil mi? Az kaldı.
Çek bizi ben sallarken çek. Sen de kask yok lan.
Ya sallasana.
Bunlar gelecek miyiz? Ne oldu?
E benim ama oldu hadi ya.
Ben çekeyim kanka.
Oğlum bıraksana şunu.
Sesli, mo Sesli montajlarsın.
Abicim hadi hadi.
Çikolata verin lan bana.
E, siktir git.
Ben şunu aşağıdan geçiyor. Alo. Ne?
Ayıp ettin ha vallahi.
Aha.
Çıkmayacağım dedim ne bileyim ya. Of. Ben kapatayım şimdi sorarım tamam mı? Müsait olun. Tamam mı? Ne? Hayır. Tamam. Arayacağım sonra. Geç.
Çöp göremedim.
Bir git amına koyayım ya.
Yan çek yan.
Ya niye?
Fotoğraf çek bir tane şöyle.
Oğlum. Motorla. Lan video. Hadi.
Videoda yan çek. Oğlum konuşma şurada. Konuşma.
Lan sen mal mısın gerizekalı, açtım hadi.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alp gel.
Bugün ne mi yapacağız? Bugün bölgeyi terk edin iki parça. Bizi zaten
Önce buradan kayalım kanka.
Ayaktan kayılacak.
Ama orada su var ya.
Bu var orada. Yosun virajı başarılı aldı götürdü.
Kanka kay oradan kay.
Hadi abi. Evet, abi zaten evet, dere virajlarından sonra viraj yapıyor. Toptaş kaza yaptı gene. Yere düştü. Allah'tan kas var. Tatravalli, tatravalli, tatravalli. Tatravalli. Bu şimdi çıkardım. Bak şimdi daha. Tamam, tamam. Tatravalli yapıp ya yalan sen.
Oha.
Bütün motoru daha. Tamam. Alp ayağa kalk. Sevinsin. Sevinsin abi. Alp bassana uçsun havaya doğru.
Bak bak hoplayışını çek. Biliyordum bunu hep. Recep sen geç. Bakalım kim daha ağır lan.
Yok yok yok. Yok yok ben. Ben ben.
Hadi gidelim. Gel üstüme gel. Hala üstüme geliyor ya. Fren yapıp geçmiyor da hala üstüme geliyor ya. Arkadaş.
Vay.
Ya çok çok kadar.
Ha, hadi gidelim. Hadi akşam. Oo, manzaraya bak abi.
Aa, şuraya bak, karşıya bak, karşıya bak sen. Ananı sikeyim.
Ha, Recep.
Kim o?
Hadi hadi.
Evet abi de telefonu açmamış.
Şşş.
Aramış seni.
Onun işi haftaya halledeceğim söz.
Başka mesele görüşeceğim onlar.
Görüyor musun fren fren hidroliğini? Anasını ağlatmış. Muhtemelen balata yok arkana. Anasını sikmiş, balata yok. Şu şekilde dönme öğretemedim ben size ya. Odun gibi dönüyorsunuz ya. Allah Allah. otuz kilometre. Bizim evden Avcılar kadar bir şey. Yarım saat. De işte otuz kilometre öyle değil. Bu virajlar yavaşlatıyor bizi. Ya abi ne kamerası, nerelere girmişsin sen ya? İnşallah doğru gelmişimdir. Navigasyon kapanmış. Doğru gidiyoruz herhalde. Neredeyiz biz? yirmi kilometre. Ya beş kilometre mi gelmişim ya? Ya şaka gibi ya. on beş dakika bizim evden Beylikdüzü.
Gene çok güzel bir yere geldik. on numara etraf. Oo, ne olmuş lan? Gençler ne oldu?
Ya.
Ne bitti?
Lastik patladı abi.
Lastik patladı. Benzin bitti.
Aa siktir. Eee neyi bekliyorsunuz?
Vallahi bilmiyoruz abi, biz de düşünüyoruz ne yapacağımızı.
Gidiyoruz abi. Adanın girişinden beri itiyoruz.
Ada nerede amına koyayım? Git git bitmiyor ya.
Abi daha var be.
Daha çok var abi.
Vallahi de.
Daha yirmi kilometre falan.
yirmi kilometre falan daha var.
Ananı sikeyim ya. İstanbul'dan geliyorum ben amına koyayım.
Yani ya abi.
Benzin bitti, lastik patladı.
Abi girdik bayağı ormanlara falan filan girdik. Ya benzin niye bitti biz de anlamadık. Fulldü birden bitti.
Full depo.
E neyi bekliyorsunuz? Gitsene de.
Abi adanın girişinden beri motor itiyoruz.
Abi abi öldük.
Ananı sikeyim.
yirmi kilometre. <laughs>
Vallahi ben yardım ederim de gitmem lazım ya.
Tamam tamam abi, sıkıntı yok, sen git ya.
Sıkıntı yok abi, eyvallah.
Geç kalacağım yoksa. Karanlık, ışık yok. Boktan bir şey amına koyayım.
Far yok mu abi abi?
Var. Uçmak dereden geliyorum ben de amına. Uçmak dereye çıktım girdim.
Adada ne yapacaksın ki abi?
Oradan buraya. Ya maksat gezmek olsun. Çarparım lan.
Eyvallah abi, tamam sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Gidiyoruz mu?
Yok be abi.
Benzin bitmiş, lastik patlamış. Bekliyorlar.
Eyvallah.
İnmeyin bak, kaçalım, akşam oldu ya. Arasın. Arayın birini tanıdık mı?
Ar arayacağız da abi, şimdi haber gelecekler.
Tamam. Geç kalmayın bak, kötü buralar amına koyayım.
Yok yok abi tamam.
Hadi.
Oğlum oğlum yine arıyor.
Ya üf. Ya bir kere konuşmadım amına koyayım evden buraya kadar ya. Sikeceğim aramanı ha.
Ağzını dedi ben bana program çekiyorsun. Program. Telefon çekmiyor ama.
Ne koyacağım ya.
Araba geliyor ha.
Ya çocuklara yardım ederdim de. Yani harbiden geç kaldık, gitmemiz lazım. Eve de gitmemiz lazım. Bizim evdekiler de merak eder bizi. Yol zaten anasının gibi, çocukların evi şurada.
Oksijen bol ya. Makine kuduruyor ya. Şerefsizim var ya. Gazı bir açıyorsun direkt yiyor. Direkt direkt. Bak. Gördün mü? Direkt direkt ciğerleniyor. Bol oksijen böyle yapıyor işte makine. Temiz hava abi. Benim bile ciğerlerim açıldı, makine ne yapsın? Çok iyi ya. Vallahi efsane. Kelime bulamıyorum abi. Böyle rüyada gibiyim ya. Rüyada motosiklet sürüyor gibiyim şu an. Nasıl hızlanıyor ya? Allah'ım yarabbim. Çok garip lan. Felaket, felaket. Çok keskin virajlar yok ya, o yüzden on kilometre kaldı. Bizim evden sileyim biraz. Yani yaklaşık beş dakika. Avrupa Birliği yasaklayamaz kelle sövüşü. Yıldızlar gece parlar sabah sönüşür. Ergenler okulda telefon için dövüşür. Ağaca bak ne güzel. Ananı korktum lan. Hiç beklemiyordum Recep'in böyle bir şey yapacağını. Recep yürek miydim birader? Hava da serin, hava çok temiz. Motor kuduruyor. Oh yeah. Direkt yiyor gazı ya. Gazı direkt yiyor. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi ya. Anlatılmaz ya bu. Şu yaşadığım duyguyu var ya, anlatamam. Ne kadar kelimeye döksem de hislerimi tarif edemem. Yaşanması gerekiyor. Bak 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 ciğere bak ciğere. Aslanım benim be. Aslan ciğeri var ya. Bak. Direkt kükrüyor böyle. Kaç bin devirde olduğunu biliyor musun? on binden yukarı gidiyorum şu an. Bak görüyor musun nasıl kükrüyor? Sen ne lan? Burası iğneada.
Oha dönme dolap var. Sonundalar. Sonunda. Dönme dolap var oğlum, çok fakir lan burası. Aslında mutlular. Fakir ama mutlular.
Ne geldik değil mi? Ne geliş yaptık lan öyle.
Ha?
Ne geliş yaptık oğlum öyle lan ne?
Kanka karşısı ne oluyor? Ya sen de şu motorunu kapat ya.
Oğlum al burası için geldik. Ne var burada amına koyayım?
Yollar için geldik oğlum.
Ha, buradan mı gideceğiz?
Kanka daha ne gitmesi amına koyayım, yeter ya.
Miyiz?
Ya manyak, nereye gideceksin oğlum?
Yalıköy'e.
Ya hayır oğlum ya, yeter ya.
Oğlum vallahi yoruldum. Her tarafım ağrıyor.
Avcıların aynısı lan.
<laughs> Avcılar zaten ilerisi. Orada avcılar var. Valla.
Gördün mü tabelayı?
He, avcılar var.
Kanka avcıların aynısı. Avcılar da var.
Ama deniz çok güzel ha. Oğlum kapat şunu, kapat. Kanka motor nasıl gidiyor?
İyi, motor güzel ya.
Abi hava tertemiz, soğuk. Bir koyuyorsun ba diye bağırıyor amına koyayım.
Taş dipli yolda neye güvenip basıyoruz biz? Taşlar fırlıyor lan lastikten.
Oğlum sen mal mısın? Biz malız. Kenarlara sen gördün mü?
Siz malsınız siz.
Abi ön tekere bir taş geldi. Didon bir sallandı. Var edelim Allah'ım.
Oğlum o taş dipli yolda o kadar basılır mı ya?
Aşağı mı? İn aşağı. Vallahi de.
Vallahi yeni oldu. Alın bu motorları dışarı.
Tamam abi.
Tamam.
Ha, ben ilk defa geliyorum oğlum buraya.
Kö köfte yiyelim.
Ve
Köfte değil lan.
abi burada ne var? Güzel köfteci var mı?
Lahmacun yiyeceğim ben.
Sağlam köfte.
Tamam.
Lahmacuncu var oğlum burada. Lahmacuncu güzel mi abi?
A köfte
Hasan. Köfte kasap köfte. Değil mi abi orası?
Tamam.
Oğlum var ya, hayatım kaydı ya. Yemin ederim hayatım kaydı.
Ağrıyor. İş bilemem.
Öldüm ya.
Çakıl yollarda tehlikeli şey yaptım.
Tehlikeli mi? Neresi tehlikeli? Ha? Oğlum bunlar bizi yer lan.
Niye burada durdunuz lan?
Ya köfte yiyelim ya.
Ben köfte yemeyeceğim.
Abi Tekirdağ gelmişiz, köfte yiyelim ya.
Tekirdağ mı oğlum burası?
Neresi kaldı?
<laughs> İğneada lan.
<laughs> Ya şu motoru kapat yeter, çalışmaya usandı ya.
Kanka çok yakınız avcılara. Avcılardan benim ev yarım saat.
Kanka ne yiyeceğiz? Ben köfte yiyeceğim abi ya. Ha?
Ne yiyelim? Ne yiyeceğim? Ne bileyim.
Benim kalbinin sesini dinle.
Ben
Bak ben şurada lahmacun yiyeceğim.
Ben lahmacun yemem kardeşim.
ben köfte yiyorum kardeşim.